Selam arkadaşlar, ben Filiz. Videoma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bugün sizlerle yarım yelpaze örgü modeli nasıl yapılır onu anlatacağım. Modelim 8 ve katları artı bir ilmekten oluşuyor. Karışık gibi görünen ama kolay bir model. Arkadaşlar bu tarz hesaplamaları nasıl yapacaksınız onu da kısaca bir anlatmış olayım. Mesela 8 ve katları artı bir ilmek diyor. Yani bu 8 ve 8'in katları olacak. 8, 16, 24 ve bu şekilde devam edecek. Artı bir ilmeği çarpmayı yaptıktan sonra ekleyeceksiniz. Diyelim 8'in 3 katını kullanacaksınız. 8 kere 3 24 artı bir ilmek 25 ilmek. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Modelimi tek ipimde denedim. Nako bonbon. Görüntü bu şekilde. Şimdi ilmeklerimizi atmaya başlayalım. 8 ve katları dediği için ben 2 katını kullanacağım. 16 artı bir ilmek 17 olarak ilmeklerimi atıyorum. Evet, attım ilmeklerimi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Şimdi örgümü tekli lastik modeli ile kuracağım. 2 sıra tekli lastik modeli yapalım. İlk sıramı yapıyorum. Arka yüzde son sıramı yapıp önlü arkalı olarak tekli lastiğimi yapıyorum. Son ilmeğimi de attım ve örgümün birinci sırasında ön yüzündeyim. Evet, örneğimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm ve ajur için doladım. Ardından hemen kesme yapıyorum. 2 ilmeğimi kesiyorum. Şimdi 4 tane düzümü örüyorum. 1, 2, 3, 4 düzümü ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. Tek tersimi örüyorum. İpimi arkaya alıyorum ve düzümü örüyorum. Arkasından doluyorum. Hemen ardından kesiyorum. Kestim. 4 tane düzüm yapıyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi ön yüze alıp tek tersimi de örerek sıramı bitiriyorum. Kenar ilmeğimi boşalıyorum ve 7 tane tersimi örüyorum. Burada arkadaşlar ipimizi üstten değil de alttan atıyoruz. Çünkü alttan attığımızda ön yüzde bütün ilmeklerimiz sağ tarafa bakacak ve biz kesmelerimizi yaparken rahat bir şekilde yapacağız. 7 tane tersime devam ediyorum. İpimi ön yüze aldım. Tek düzümü yapıyorum. Tekrar arkaya alıp 7 tane tersimi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi ön yüze aldım. Tek düzümü de örüyorum ve yeni sırama geçiyorum. Üçüncü sıra ve ön yüzdeyiz. Bakın arkadaşlar, ajurlarımız yavaş yavaş çıkmaya başladı. Kenar ilmeğimi boşalıyorum. İkinciyi düz alıyorum. Üçüncüyü de düz alıyorum. Ajure geldim. Burada artırma yapacağım. Hemen arkasından keseceğiz. Kestim. Şimdi 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Tek tersimi örüyorum. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. 1, 2 düzümü ördüm. Arttırdım. Kesme bölümünü yapıyorum. Zaten ilmekler kendini gösteriyor. Sonra düzlerimi yapıyorum. 2, 3, ipimi öne aldım. Tek tersimi yaparak sıramı bitiriyorum. Dördüncü sıra ve arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi boşaldım. 7 tane tersimi yapıyorum.
Sonra ipimi ön yüze alıyorum ve tek düzümü yapıyorum. Tekrar arkaya alıp 7 tane tersimi yapıyorum. Tekrar ön yüze alıp tek düzümü yaparak sıramı bitiriyorum. 5. sıra ve ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi boşaldım. 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm. Bakın ajur yerine geldik. Hemen arttıralım. Kesmemizi yapacağız. Ardından kestim. 1, 2 düzümü ördüm. Terse geldim. Tersimi örüyorum. Tekrar ön yüze alıp 1, 2, 3 ajura geldim, arttırıyorum. Hemen ardından kesiyoruz. Daha sonra 1, 2 düzümü yapıyorum. Tekrar ipimi öne alıp tek tersimi yaparak sıramı bitiriyorum. Arka yüzde gene aynı işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi boşaldım. 7 ters, ipimizi öne aldık. Tek düzümüzü ördük. İpimizi tekrar arkaya aldık. 7 ters. İpimizi tekrar öne aldık. Tek düzümü ördüm ve sıramı bitirdim. Evet, 7. sıra ve ön yüzdeyim. Görüyorsunuz ajurlarımız çıktı. Kenar ilmeğimizi boşaldık. Hemen düzlerimi yapıyorum. Ajura kadar 2, 3, 4 ve ajura geldim. Arttırıyorum. Ardından kesmemi yapıyorum. Ve son ilmeğimi de yapıp hemen tersimi örüyorum. Fark ettiyseniz ajur arasındaki ilmekler toplamı 5'e denk geliyor. Bakın sağlamasını yapalım. 1, 2, 3, 4. Arttırıyorum. Kesiyorum.
5. Arkadaşlar her zaman 5 oluyor. Tek tersimde örüyorum ve yeni sırama geçiyorum. 8. sıra ve arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi boşaldım. 7 tersimi ördüm. İpimi öne aldım. Tek düzümü ördüm. Tekrar 7 tersimi ördüm. İpimi öne aldım. Tek düzümü örüp sıramı bitiriyorum. 9. sıra ve ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi boş alıyorum. 1 2 3 4 5 düzümü ördüm. Arttırdım. Hemen ardından kesmemi yapıyorum ve tersimi de örüp devam ediyorum. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 5 arttırıyorum. Kesiyorum. İpimi öne alıyorum. Tek tersimi de örüp sıramı bitiriyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi boşaldım. 7 tane tersimi ördüm. İpimi öne aldım. Tek düzümü ördüm. Tekrar ipimi arkaya alıp 7 tane tersimi ördüm. Ve son olarak tek düzümü örerek sıramı bitirdim. Şimdi arkadaşlar ajurlarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ajurum oluştu. 5 tane ajurum oluştuysa bu yelpaze yapacağım anlamına geliyor. Kenar ilmeğimi boş aldım. Aşağıdan yukarıya her ajurdan bir ilmek çıkaracağız. İlk ilmeğimi çıkarıyorum ve şişimde ayarlıyorum. İkinci ajurumdan batıyorum. İkinci ilmeğimi çıkardım. Üçüncü ajurum. Üçüncü ilmeğimi çıkardım. Dördüncü ajurum. İlmeğimi çıkardım. Beşinci ajurum.
Arkadaşlar dolamayla kesme arasındaki ilmekten giriyoruz ve 6. çıkartmamı yapıyorum. Ve son olarak hemen yanında olan tersle düz arasındaki yerden 7. çıkartmamı yaparak çıkartma işlemini tamamlıyorum. Şimdi 7 ilmeğimi sol şişime takıyorum ve bir seferde düz örerek kesiyorum ve ilmeklerimizi bırakıyoruz. İlmeğimi sol şişime aldım, tekrardan düzümü örüyorum. Tekrar sol şişime aldım ve yanındaki ilmekle keserek yelpazemi tamamlıyorum. Evet, yelpazemiz bitti. Bu şekilde 6 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düzümü ördüm. İlmeğimi öne aldım. Tek tersimi ördüm. Tekrardan ipimi arkaya aldım. Yelpazeye geldik tekrardan. Birinci ajur, birinci çıkartma. Güzelce çektim. İkinci ajur, ikinci çıkartma, üçüncü ajur, üçüncü çıkartma, dördüncü ajur, dördüncü çıkartma, beşinci ajur, beşinci çıkartma, dolamayla kesme arasında altıncı ajurumu çıkaracağım. Girdim ve altıncı ajurumu çıkardım. Tersle düz arasına girerek 7. ajurumu çıkararak çıkartma işlemini bitirdim. Şimdi tekrardan bütün ilmeklerimi sol şişime alarak kesmeyi yapıyorum. Arkadaşlar burada bir tığdan yardım alabilirsiniz. İlmeklerimi bırakıyorum ve aynı ilmeği sol şişime tekrar takıyorum. Düz örüyorum. Tekrar sol şişime takıyorum ve diğer yanındaki ilmekle kesme yaparak yelpazemi bitiriyorum. Evet, bu kadar arkadaşlar. 6 tane düzümü örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düzümü ördüm ve ipimi öne alıp tek tersimi örerek sıramı bitiriyorum. Bu şekilde yelpazelerimiz görünüyor. Arkadaşlar yelpaze modelini ben çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Şimdi son sıramıza geçiyoruz. Hemen kenar ilmeğimi boşalıyorum. Aynı şekilde 7 ters. İpimi öne aldım. Tek düz. İpimi arkaya aldım. 7 ters. İpimi öne aldım. Tek düzümü de örerek sıramı bitiriyorum. Örneği kurmak isteyen arkadaşlar birinci sıradan tekrar örneğini kurabilir. Arkadaşlar sorularınız olursa yorum kısmında yazın. Elimden geldiğince soruları cevaplamaya çalışıyorum. Bugüne kadar kanalıma destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca örgü siparişleriniz için Instagram adresim orgugunluğu02 adresinden verebilirsiniz. Videom buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.